Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi kanalıma layık bir video çekelim dedik. Şimdi bahsedeceğim konu kahkaha yogası. Belki duymuşsunuzdur ya da hiç duymamışsınızdır. Şöyle ki bu kahkaha yogasını ilk başta kısaca anlatayım. Sonra hep birlikte egzersizlerini yapalım. Ya ben şahsen çok eğleniyorum. Şöyle ki bu kahkaha yogası neye yarıyor, nelere faydalı ondan bahsedeyim. Stres azaltıyor, günün güzel geçmesini sağlıyor. Ondan sonra beyne oksijen gidiyor, <laughs> en önemlisi.
Bu aralar çok önemli oksijen gitmesi tabii.
Ne gitmesi?
Oksijen.
<laughs> Bu doğru. Tamam, o zaman başlayalım. İlk başta nefesi doğru düzgün almamız gerekiyor. Herkes yanlış nefes aldığını düşünüyorum. Hep birlikte nefes alalım. Diyaframdan nefes almayı öğrenelim ilk önce. Göğüs şişmemesi lazım, karnın şişmesi lazım. Hadi nefes alalım. Bu arada sen de yap hadi. <laughs> Öldüm. Böyle nefes alırsak göğüs şişiyor. Şimdi karnımızın şişmesi lazım. Evet. Şimdi bu şekilde alıp veriyoruz. Sonraki yapacağımız adım şu ki nefes alıyoruz. Ha ha. Ha ha. Evet, bu şekilde tekrarlıyoruz. Ha ha. Nefesimizi ha ha kahkahayla geri veriyoruz. Ha ha. Evet. Bu birincisi. Birinci egzersizimiz. İkinci egzersizimiz kollarımızla birlikte başlıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi bu esnada ha ha'yı ekleyeceğiz. Ha, ha, ha. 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 Evet, bu ikinci egzersizimiz. Üçüncü egzersizimiz şu ki yanınızda muhakkak evdeyken anneniz, babanız, işte eşiniz, sevgiliniz birisi vardır mutlaka. Onlarla el sıkışırken hani selamlaşmak yerine kahkaha atacağız. Yani ha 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 gibi. Evet, başlıyoruz seninle. Ha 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 ha. <laughs> Evet, çok eğlenceli.
Öyle değil.
Tekrar.
Ha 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 ha. <laughs> Evet, bu şekilde egzersizimizi tamamlıyoruz. Aslında buna bir sonraki adımı da müzik açıp dans edip aynı şekilde kahkaha atmak. Böylelikle beyne oksijen gidiyor, enerjimiz fulleniyor ve günümüz güzel geçiyor. Çocuklarda, yani bebeklerde, çocuklarda günlük gülme sayısı yani 150'yi buluyormuş. Bizde büyüklerde, gençlerde günlük 30 maksimum buluyormuş. Ne kadar mutsuz bir milletmişiz. Aksine sosyal medyada hiç de mutsuz değiliz. Ama normal hayatta, günlük hayatta gülmeyi unutuyoruz. Bu da genelde iş stresi, baskıdan dolayı olduğunu düşünüyorum. Hadi birlikte kahkaha atalım. Hadi tekrar. Tekrar. Hadi.
Ha
Ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha. Evet, hadi selamlaşalım mı?
Ha.
Çok saçma.
Evet.
Bence çok eğlenceli ama.
Evet, kendime
Öpüyorum sizi. Abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayalım. Hadi görüşürüz.